Dışında bugünün anlam ve önemi için birlikte olan, birlikte hareket eden, arkadaşının hatasını, açığını kapatan, takım için, kendi için koşup mücadele eden, arkadaşı kaptırdıysa koşup tekrardan onun için kazanmak için mücadele eden, kazanacağı bir gün olacak. Öncelikle taktiksel olarak bir şeylere başlamadan önce ben size dün zaten yazdığımda dedim ki mental olarak hazır olun. Şimdi mental anlamını bilmeyen olabilir. Mental olarak, yani zihinsel olarak. Yani kafada önce bir maça hazır olman gerekiyordu. Bir gün öncesinden veyahut da antrenman yaptığımız günden itibaren zaten konuştuğumuzda bu maçın önemi zaten belli. Geçen hafta ve ondan önceki oynadığım bütün maçları sil. Yani geçen hafta çok kötü oynadın zayıf rakibe karşı, ondan önce iyi rakibe karşı iyi oynadın. Ultra oynadığımız maçlar oldu. Hepsini bırak. Şu an bir tane final maçın var. Yani bu maç senin final havasına geçecek bir maçın. Harun hocamızın dediği gibi de yenme, yenilmenin önemli olduğu, beraberliklerin önemli olduğu. O yüzden maç boyunca 80 dakika boyunca, yani 40-40 80 için 80 dakika boyunca maçın sonuna kadar hep oyunun içinde kalmanız lazım. Geriye düşebilirsin, önde olabilirsin, maç berabere gidebilir. Bunların hiçbir önemi yok. Gerideysen beraberliği yakalamak için maçın içinde olacaksın. Öndeysen skoru korumak için, berabere ise o şekilde sürdürebilmek için hep oyunun içinde olman gerekiyor. Yani maçın başından sonuna kadar kısacası oyunun içinde olman gerekiyor. Bu zaten profesyonelliğin bir özetidir yani. Safsakladığın zaman, boşluk bulduğun zaman büyük takımların bile nasıl saçma sapan goller yediği veyahut da zayıf rakiplere karşı goller yediğini hep bu gevşek davranışlar yüzünden, konsantrasyon eksikliğinden kaynaklandığını görüyoruz. Şimdi biz normalde üçlü savunma oynayan bir ekibiz. Hep zaten kaç maç yaptık işte? 10 maç yaptık diyelim. 10 maçın sadece iki tanesinde, birinde devre arasında, birinde maç başında dörtlü savunma yaparak çıktık. Diğer 8 maçlarda da, bundan önceki yıllarda da benim öğrencilerim olduğunuzda da zaten hep bunu gördünüz. Bu ligde üçlü savunmayı benimseyen, hücumda çabuk çoğalmayı tercih eden bir yapımız var. Nitekim de hem bu sene hem geçmiş senelerde baktığında gol atma sayısı olarak da bizim maçlarımızda hep gollü geçer ve bizim attığımız gol sayısı da şu an baktığın zaman da en çok gol atan takım biziz zaten gene. Bizim bugün tabii ki birazcık daha ciddiye alacağımız, rakibi de önemseyeceğimiz, rakibi önemsemek her zaman için önemlidir çocuklar. Zayıf